Dünya tarihinde gerçekleşen hangi savaş köleliğin kaldırılmasıyla doğrudan ilişkili olmuştur? A. Yüzyıl Savaşları, B. Çin İç Savaşı, C. Amerikan İç Savaşı.
Burada e, kölelikle ilgili bütün devirlerde, savaşların olduğu bütün devirlerde kölelik vardı. E, Yüzyıl Savaşları Fransa ile İngiltere arasında olmuştu. E, bin iki yüz on beşte Magna Carta, Magna Carta acaba o senelerde mi diye düşünüyorum. Olmuş olabilir mi diye. Amerikan İç Savaşı ise on sekizinci yüzyılda oldu. E, Çin İç Savaşı'nın olduğunu düşünmüyorum. E, hocama danışırsam daha iyi olur bu soruda.
Pekala. Hocam,
Ben Mehmet Bey için A şıkkını eliyorum.
Yüzyıl Savaşları şıklar arasından elendi. B. Çin İç Savaşı, C. Amerikan İç Savaşı.
E, Çin İç Savaşı'nı hiç düşünmemiştim zaten. E, iki şık arasında kalmıştım. Hocamın da yardımıyla e, kaldığım şıklardan birini eledi, ele- eledi. Arasında kaldığım şıklardan birini. E,
Doğru cevap on beş bin lira kazandıracak.
evet.
Dikkatli düşünün.
C. Amerikan İç Savaşı.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. Üçte üç yaptınız. Tebrik ederim sizi.